Sayın Tanal.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bülent Arınç şöyle bir cümle sarf etmişti. Sayın Öcalan demeyi, PKK bayrağı açmayı suç olmaktan çıkardık şeklinde. Bunlar acaba gerçekten suç olmaktan çıkardı mı, çıkarıldı mı? Bunları söylemek suç olmaktan çıktı mı? İki, Orhan Miroğlu PKK ve IŞİD terör örgütü değil, politik hareketlerde. Bu suç değil mi? Bir fezlekesi var mı? Sayın Beşir Atalay, Öcalan'ın mesajları bizim de düşüncemizdir. Bu aynı zamanda bununla ilgili bir fezlekesi var mı? Bu suç mudur, suç değil midir? Sayın Yalçın Akdoğan, olayları Abdullah Öcalan olayları okumayı kabiliyetine iyi sahiptir. Tecrübesinden biz yararlanıyoruz şeklinde açıklaması bu suç unsuru değil mi, fezlekesi var mı? Sayın Yasin Aktan diyor ki dünyanın geleceğini Abdullah Öcalan çok iyi okuyor diyor. Biz de onu takip